Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum İ H S Teknoloji C E O'su Kadir Yüceer. Kadir Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Kadir Yüceer ile birlikte bugün Türkiye'de kimlik doğrulama ve kimlik tespiti sektörünü konuşacağız. Önümüzdeki dönemde sektörde neler bekleniyor, kurumlara düşen sorumluluklar neler ve tabii ki sektörde artan bir rekabet var, artan şirket sayısı var. Bu rekabet sektörü nasıl etkiliyor, dünyada durum nasıl, yine Kadir Bey ile konuşacağımız konular arasında ama Kadir Bey, öncelikle başlarken tabii ki İ H S Teknoloji'yi sormak isterim. Kuruluş hikayesi, amacı, hangi alanlarda faaliyet gösteriyorsunuz? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeriz.
Tabii, kuruluş hikayesi şöyle. doksan dokuz yılında İ H S Telekom faaliyete geçiyor. İ H S Telekom e, S S L sertifikası alana da alabildiğiniz, buluttan sunucu kiralayabildiğiniz şirketimiz. E, kurumsalda iki yüzden fazla, bireyselde de üç yüz binden fazla müşterisi var. E, yıllar geçtikçe tabii faaliyet alanlarımız genişledi ve artık bir şirketler grubuna dönüştüğümüzü söylemek mümkün. E, İ H S Telekom faaliyetlerine tüm hızıyla devam ederken İ H S Teknoloji kurumsal yazılım tedariği ve entegrasyon projeleri yapıyor. İ H S Ar-Ge yerli ve milli yazılımlar geliştiriyor. E, küresel markamız Fraud nokta com, Ar-Ge'mizin geliştirdiği yazılımların dünyanın farklı coğrafyalarında ihracatını gerçekleştiriyor. Ben İ H S Teknoloji'nin faaliyetlerinden sorumluyum. Biz kendimizi katma değerli bir iş ortağı olarak tanımlıyoruz. E, faaliyet alanlarımız e, dolandırıcılık tespit ve engelleme, uzaktan müşteri edinimi, e, bilgi güvenliği, mobil cihaz yönetimi, kimlik ve erişim yönetimi ve tüm bunlara ek olarak hem bu çözümleri hem de kurumların kendi B T altyapılarını buluttan yönetilen hizmetler olarak sunabildiğimiz farklı e, hizmetlerimiz mevcut. E, İ H S Teknoloji e, şu anda elli kişi. E, geçen sizi ziyaret ettiğimde kırk beş kişiydik. <laughs> İnşallah büyümeye de devam edeceğiz.
Evet, bir dört ay önce kırk beş kişiydiniz.
Evet.
Peki, e, büyümeye devam edeceğiz dediniz ama tabii ki biz ilk çeyreği geride bıraktık iki bin yirmi iki yılında. E, hem böyle sektörün geneline baktığımızda, çünkü hatırlıyorum sizinle e, geçen yılın sonunda yaptığımız yayında ve sizin sektörden e, belli şirket yöneticileri yaptığımız yayında özellikle iki bin yirmi iki yılına ilişkin atıflarda bulunmuşlardı ve sektör için hani çok daha büyüyeceği, çok farklı bir yıl olacak demişler. Dolayısıyla ilk üç ay nasıl geçti bu anlamda? Hem sektör anlamında hem İ H S teknoloji anlamında e, beklentileri karşıladınız mı? Ve yılın kalan dönemine ilişkin hem sektöre hem de şirket beklentileri neler?
Hı hı. E, yılın ilk çeyreği, ilk üç ayı gayet iyi geçti aslında. Sektörümüz için de böyle olduğunu düşünüyorum ve yılın geri kalanı da böyle devam edecek gibi görünüyor. Ee, belki bir nebze şanslı olduğumuzu da söylemem gerekir. Biz Türkiye'de çok yoğun gündem oluşturan iş alanlarına hizmetler veriyoruz. Bankalar ve fintechler gibi. Ee, dolayısıyla biraz regtech yönümüz olduğunu da söylemem mümkün İ H S teknolojinin içerisinde.
E, ama dürüst olmam <laughs> gereken nokta şu, kolay olmuyor. Yani e, pandeminin dijitalleşmeye hızlandırıcı bir etkisi olduğu açık. Fakat dünya ekonomisine etkilerini de görmezden gelemeyiz. Hani inşallah bu sene kurtulacağız pandemiden, ben öyle umut ediyorum ama ekonomik etkilerin birkaç sene daha devam edebileceğini görüyoruz. Bu da tabii kurumların yatırım bütçelerini etkiliyor. Kurumlar artık bir yazılım ya da bir proje yaparken buna gerçekten ihtiyacımız var mı sorusunu belki bir iki kere değil dört beş kere sormaya başladılar. Çok haklı olarak yapacakları yatırımları çok ince eleyip sık dokumaya başladılar. Bu nedenle sektörün zorlandığını görebiliyorum.
Siz tabii ki sadece pandemiye de bağlamamak lazım. İşte bir savaş var.
Tabii.
Bunun yanı sıra ciddi bir enerji krizi ve beraberinde gelen ciddi anlamda bir enflasyon var. Hem Türkiye'de hem Amerika'da hem Avrupa bölgesinde. Dolayısıyla aslında bu şartlarda iş yapmak da oldukça zor firmalar için.
E tabii küresel bir durum var. Biraz dişimizi sıkacağız. Biraz da mümkün olduğunca ihracatlarımızı artırarak e, yine de sağlıklı bir şekilde büyümeyi hedefleyeceğiz. Görünen o.
Peki şimdi artan dijitalleşmeyle tabii ki finansal hizmetlerde büyük değişiklikler yaşanıyor. Pazartesi günü TÖDEB Başkanı Sayın Burhan Eliaçık'la beraberdik yayında. Onunla da konuştuk aslında. Belki on yıl önce olmayan bir sektörde ödemeler ve para şirketleri ve fintechler bugün baktığımızda finansal sektörün çok önemli oyuncuları haline geldiler. Şimdi dijital bankalar, ödeme kuruluşları, elektronik para kuruluşları. Dolayısıyla dünyada ve Türkiye'de nasıl bir sektörden bahsediyoruz? Bizi bu alanda gelecekte neler bekliyor? Bir de tabii ki Burhan Bey'in bir sözüne daha atıfta bulunacağım. TÖDEB olarak beklentilerinin önümüzdeki dönemde uzaktan müşteri edinimi yapmak olduğunu ve Merkez Bankası ve ilgili otoritelerin de bu alanda çalıştığını söyledi. Dolayısıyla o alanda da aslında sizin e, sektöre ilişkin önemli bir e, beklenti de var.
Tabii yani fintechler e, yeni olmamakla birlikte fintechlere yine pandeminin çok e, hızlandırıcı bir etkisi olduğunu, orada ciddi bir büyüme ivmesi olduğunu söylemek mümkün. Sadece bir tane veriden bahsedeyim mesela size. iki bin yirmi bir yılında, geçtiğimiz yılda dünyada fintechlere yapılan yatırım toplam iki yüz on milyar dolar. Yani bu sektörün büyüklüğünü, işlem hacimlerini, işte bir yılda yakalanan yüzde üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi büyümeleri bir kenara bırakıyorum. Tek başına bu iki yüz on milyar dolarlık yatırım bile hı hı. fintech sektörünün parlak geleceğini bize gösteriyor aslında. Türkiye'de de durum çok benzer. Bu bahsettiğim büyüme oranlarını Türkiye'de de bazı ödeme kuruluşu firmalarda görüyoruz. Ee, bu sektörün büyüyerek devam edeceğini e, mesela yine basit bir veriyle şöyle bakalım. Şu anda TÖDEB üyesi elli altı tane ödeme ve elektronik para kuruluşu var. Banka sayımız Türkiye'de yanılmıyorsam elli bir. Yani oradan pay biçin.
Evet.
Bu elli altı sayısı tabii ki azalabilir ama e, daha lisans heh, daha lisanslarını almamış, e, başvuru sürecinde olan kurumlar var, dijital bankalar var, henüz açılmadı.
Bu arada bir elli tane de başvuru var Merkez Bankası'nın.
Yurt dışında faal olan Türkiye'ye giriş yapacağını duyduğumuz bazı firmalar var. Bir de şöyle kritik bir gelişim oldu yakın zamanda. Bankalar fintechlerle rekabet bakış açısını yavaştan terk ederek E, ekosistemi benimseme, ekosistem fikrini benimseme, fintechlerle işbirliği yapma, yeri geldiğinde fintechlere yatırım yapıp onları iştiraki haline getirme gibi, evet, e, aksiyonlarla birlikte yani artık bunun devamında bu sektörün çok sağlam bir şekilde, sağlam bir zemine oturarak ivmesini de belki koruyarak büyüyeceğini düşünüyoruz açıkçası.
Getirme, kendileri yeni fintechler kurma son dönemde karşılaştığımız daha da büyüyecek. Peki şimdi bu bahsettiğimiz kuruluşlar için yönetmelikler yayınlanıyor. Bu yönetmelikleri nasıl değerlendirirsiniz? Tabii bir de bu kurumlara ne gibi sorumluluklar yükleniyor? Neler yapılması gerekiyor? Biraz da konuyu açmak isterim.
Son iki yılda sayıca fazla bir hayli yönetmelik çıktı Türkiye'de. İşte bankalar, elektronik haberleşme, ödeme ve elektronik para kuruluşları, factoring, finansman, tasarruf finansman, aracı kurumlar, portföy yöneticileri. Yani çıkanlar bunlar ki atladığım da olmuştur belki. E, çıkacak olanlar var. Kripto varlık hizmet sağlayıcılar için mesela bir düzenleme bekleniyor yakın zamanda. E, dolayısıyla finansal hizmetler sektörünün e, bir dijital dönüşüm sürecinde olduğunu, hatta bence bir deneyim dönüşümü içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Bizim finansal hizmetleri nasıl tükettiğimiz, ne şekilde tükettiğimiz, nasıl bir deneyim yaşadığımız ciddi bir şekilde değişimden ve dönüşümden geçiyor. Buna ön ayak olan, bunu mümkün kılan şeyler de zaten yönetmelikler baktığınız zaman. Bizim son dönemlerde çok yoğun görüştüğümüz fintechler ödeme ve elektronik para kuruluşları. Onlar için yönetmelik bir Aralık'ta yayınlanmıştı. Hı hı. Ee, çok yoğun çalışmalar var tabii ki bu firmalarda. Ee, bu firmaların bu yönetmelik nedeniyle tabii e, sağlaması gereken bazı yükümlülükler var. Örneğin sermaye yeterliliği gibi, hatta sonradan ona bir güncelleme de geldi. E, buna ek olarak kurumsal politika ve prosedürlerin oluşturulması, e, güçlü ve yedekli B T altyapı sistemleri, e, bu sistemlerin ve verilerin güvenliğinin sağlanması, işte güvenli bir şekilde uzaktan müşteri edinimi, e, ardından e, kara para aklamayı önleyici çözümlerle bunun desteklenmesi, ek olarak müşterilerin finansal varlıklarının ve parasal işlemlerin güvenliğinin sağlanması gibi uzayıp giden bir liste var açıkçası. Biz de bu başlıklar kapsamında ödeme kuruluşlarıyla konuştuğumuz ve kapsamlı iş ortaklıklarına imza attığımız konular bunlar. Biz bu başlıklar çerçevesinde danışmanlık, yazılım ve hizmet sunuyoruz aslında.
Hı hı. Peki şimdi Kadir Bey, tabii bahsettiğiniz bu kurumlar bu hizmetleri, ihtiyaçları kurum bünyesinde karşılayabiliyor, giderebilir. Ya da birçok farklı sektörden, şirketten hizmet alabilir. Yani dolayısıyla burada hani sizi ayıran, farklı kılan durum ne? Çünkü hani sektörde yaklaşık otuza yakın şirket vardı. Ben en son baktım, belki sayı artmıştır.
Hı hı.
Kurumların bünyesinde geliştirme konusundan başlayayım. Ee, bizim iki yüzden fazla kurumsal müşterimiz var. Ee, benim gözlemlediğim şu, kurumların büyüklüğünden ya da küçüklüğünden bağımsız olarak bu kurumlar yazılım geliştirebiliyor mu? Evet. Bu yazılımlar başarılı mı? Evet. Sürdürülebilir mi? Hayır. Yani hadi o kadar demeyeyim, nadiren diyeyim. Yani problem aslında yazılımın geliştirilmesi değil, devamlılığının sağlanması. Benim gördüğüm şu, bu yazılım geliştirme projelerinin ticari bir çıktısı olmadığı durumda e, maalesef devamlılığı gelmiyor. Yani gördüğüm kadarıyla iş birimlerinin e, ihtiyaçları ve beklentileri artmaya ve değişmeye devam ederken geliştirilmiş olan yazılım bitmiş bir proje olarak tabiri caizse kenara itiliyor ve bir sürünme dönemi başlıyor. Hem yazılım için, yazılımın geliştirme süreçleri için hem de yazılımı kullananlar için. Ee, ben bu arada fikre karşı değilim. Ee, bu kurumlar tabii ki yazılım geliştirebilir. Hani e, kimse bir şey geliştirmesin, hepsini bizden <laughs> alsınlar. Böyle bir şey söylemiyorum, yanlış anlaşılmak istemem. Ee, ama e, görünen o ki bu model çalışmıyor. Yani devamlılığı sağlanamıyor. Ee, o yüzden e, kimse bir şey geliştirmesin, <laughs> hepsini bizden alsınlar. <laughs> Latife yapıyorum tabii ki. Ee, ama bu güçlü kadrolarını genelde ana faaliyet alanlarına odaklanmaları daha anlamlı olabilir.
Ee, aslında bu anlamda hani yurt dışı örneklere baktığınızda başta Almanya olmak üzere hani başta kendisi yapan kurumların dışarıya outsource yaptığı hani rakamlara ya da yapılan yazılan raporlara, çalışmalara yansımış durumda.
Şöyle Sefer Bey, biz bir teknoloji firmasıyız. Biz bile bazı konuları outsource ediyoruz. Çünkü mantıklı olan o. Zamandan kazanıyoruz, maliyetten kazanıyoruz ve ana işimize odaklanabiliyoruz böylece. Ee, dünyada da böyle bir e, şey olduğunu, alışkanlık yavaş yavaş geliştiğini söylemek mümkün aslında.
Aslında zamanın, hani dijitalleşen dünyada da zamanın ruhu, iş hayatının ruhu biraz da bu. Çünkü hiç kimse hani banka fintech işbirliklerinde de vaktiyle çok konuşuyorduk. İlk hani bankalara rakip mi değil mi derken de hiç kimse tek başına bir işi yapamıyor.
Hı hı hı.
Bu açık ve net ve her işi ben yaparım diyen kurumların da ayakta kalmadığını da görüyoruz rekabette.
Evet, e, şimdi bizi farklılaştıran kısım ne peki? E, şimdi hizmet alındığını düşünelim dışarıdan. E, birincisi tecrübemiz. Yani biz on yıldır zaten Türkiye'de bankalarla bu saydığım başlıklarda bir sürü başarı hikayesine imza attık. Yani iki üç yıllık bir şirket değiliz biz. E, buna ek olarak kapsayıcılığımızı söyleyebilirim. Bu mevzuatta uyulması gereken birçok konu var az önce saydığım gibi. Bunların belki hani beş farklı başlık için bizim görüşmekte olduğumuz fintechler, ödeme ve elektronik para kuruluşları mesela, beş farklı başlık için beş farklı firmayla iletişim halindeyken biz o konuların tamamı için kapsayıcı ve bütüncül bir şekilde anahtar teslim proje sunabiliyoruz. Bu bizim önemli farklarımızdan birisi.
Bir diğeri teknolojik farklarımız var. Örnek vermem gerekirse uzaktan müşteri ediniminde bizim biyometrik doğrulama sistemlerimizin uluslararası sertifikaları var. Böylece çok gelişmiş dolandırıcılık ataklarına karşı korumalı ve uluslararası otoriteler tarafından garanti altına alınıyor bu. İşte üç boyutlu maske gibi ya da deepfake dediğimiz sahte yüz teknolojine karşı korumalı teknolojiler sunuyoruz. Ee, daha sayarım ama <laughs> uzatmayayım. Son şeyi söyleyeyim. Ee, bizim küresel bakış açımız ve yatırımlarımız da bizi farklı kılıyor aslında. Yine somut örneği uzaktan müşteri ediniminden vereyim. Biz şu anda iki yüz yirmi ülkenin bin kadar farklı türlerdeki kimlik belgesini optik tarama teknolojisiyle tanıyabiliyoruz uzaktan müşteri edinimi sürecinde. Yani şöyle düşünelim, Türkiye'de bir fintech bizimle Türkiye'de çalışmak üzere anlaştı. Bir sene sonra dedi ki biz artık yurt dışına açılıyoruz. Biz zaten hazırız. Yani bizim yeni bir Ar Ge, yeni bir çalışma yapmamıza gerek yok. Buradaki maliyet kazanımından ziyade zaman kazanımı çok önemli. Az önce sizin de söylediğiniz gibi yerine koyamayacağımız şey ya da parayla satın alamayacağımız şey zaman. Ve bu fintechler için de zaman çok kıymetli, çok önemli. Dolayısıyla bizim burada sağladığımız küresel bakış açısı ve Ar Ge çalışmalarının farklı bir katma değer yarattığını düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Biraz daha şey açabilir miyiz? Şimdi işin bir tarafında hani izleyiciler için söylüyorum, uzaktan kimlik tespiti var. Biyometri bu işin ne tarafında? Buradaki e, hizmetler, e, ürünler nasıl ayrışıyor?
Hı hı.
E, ihtiyaçlar nasıl ayrışıyor şirketler için?
Şimdi ilk etapta tabii e, kimlik tespiti dediğimiz bir aşama var uzaktan müşteri ediniminde. Bu telefonlarımızın e, yakın alan iletişimi, N F C adaptörüyle kimliğin okunması ya da optik tarama, O C R'la kimliğin tanınması süreci var.
Evet.
Orada kimliğin sahte olmadığını anlamaya çalışıyoruz. Sahte kimlikle müşteri varlıklarına zarar gelmesini engellemeye çalışıyoruz. Ardından biyometrik doğrulama var. Kimlik tamam gerçek, sahte değil. Ama ben gerçekten kimlik sahibiyle mi muhatapım? Yüz tanıma teknolojisiyle ve canlılık tespiti teknolojisiyle bundan emin oluyoruz. E, ardından da e, bazı sektörlerde video görüşmeyle devam eden, bazı sektörlerde de video görüşmeye gerek olmadan tamamlanabilen e, müşterinin edinim sürecini sonlandırdığımız bir akış var ama bu başlangıç, bunun ardından yapılan mesela kara liste sorguları var. E, bu kara para aklamayı ya da terörün finansmanını engellemek adına.
Evet.
İşte Kadir Yüceer'i tanıdık tamam ama Kadir Yüceer'in acaba finansal geçmişinde e, küresel olarak kara listelere baktığımızda bir tespitimiz var mı? Buna bakmamız gerekiyor. Hem yasal zorunluluk hem de şirketi ve müşterileri korumak adına yapmamız gereken bir şey. E, dolayısıyla aşamaları e, ve bu aşamalardaki kritik noktaları böyle özetleyebiliriz.
Peki şimdi e, az önce de bahsettim, sektördeki rekabeti biraz sormak isterim. E, çok fazla şirket var. E, Öyle konuşuluyor. Hani sektör büyüme potansiyeli olan, büyüme vaat eden bir sektör. Dünyadaki rakamlar yanlış bilmiyorsam iki bin yirmi beş yılına kadar elli milyar doların üzerinde olması, bu biyometride eklenince bu rakamlar çok daha hani trilyon dolar seviyesine de gelecek bir sektörden bahsediyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla nasıl bir rekabet var? Nasıl yorumlarsınız rekabeti?
Şimdi çok konuşulan bir konu tabii. Türkiye'de çok firma olduğu doğru. Sıkı bir rekabet olduğu da doğru. Ama benim rekabete bakış açım biraz farklı. Yani ben rakiplerimizle sağlıklı ilişkiler geliştiriyorum. Bunun daha doğru olduğunu düşünüyorum. Şuna üzülüyorum. Rekabet genelde bir düşmanlık, bir haset gibi algılanıp öyle yaşanabiliyor. Ben buna katılmıyorum açıkçası. Çünkü bence bu firmaların, bu şirketlerin şöyle bir kafayı kaldırıp geliştirdikleri teknolojilerle sadece Türkiye'de değil, dünyanın farklı ülkelerinde de yaratabilecekleri katma değerleri anlayıp, idrak edip artık biraz buraya odaklanması ve pazarı büyütmeye odaklanması gerekiyor bence. Yani tabiri caizse pazarı küçültüp dar bir pazarda işte birer çatal pasta için mücadele edeceğimize pazarı büyütmek, farklı ülkelerde aktif olmak ve artık bu şirketlerin dilimler halinde <laughs> tabiri caizse pastalar yemesi gerekiyor bence. Sonra tabii bunu yapmazsak pazar küçük olursa şirketler küçük olur. Sonra da ağlaşıp dururuz işte çalışanlarımızı tutamıyoruz, insanlar yurt dışına gidiyor diye. O yüzden buradaki bakış açısının biraz değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela uzaktan müşteri ediniminde Türkiye'de yirmiden fazla firma var. Benim bunlardan dördüyle beşiyle aram çok iyidir. Bazen aynı ihalede olduğumuzu biliriz. Medenice birbirimize şans dileriz, devam ederiz ama bazen öyle projeler olur ki farklı güçlerimizi, farklı yönlerimizi birleştiririz, iş ortaklığı yaparız ve belki kimsenin tek başına altından kalkamayacağı komplike, büyük, katma değeri çok yüksek projelere imza atabiliriz ve ben bundan gurur duyuyorum açıkçası. Dolayısıyla buyursunlar gelsinler, firmalar tabii ki olsun. Ben burada e, rekabet fazlalığının bir problem olduğunu düşünmüyorum. Sorun bu rekabetin nasıl ele alındığı ve nasıl yönetildiği ya da nasıl <laughs> yönetilemediği. Bence problem bu. Türkiye'nin teknoloji üretmeye ve bu teknolojileri ihraç etmeye bence gerçekten çok ciddi ihtiyacı var.
Şimdi teknoloji üretme ve ihraç etme gerçekten ciddi ihtiyaç var dediniz. Sıradaki sorum da oydu. Tabii ki bir hani siz Ar-Ge tarafında neler yapıyorsunuz? Burada kadronuz, mühendis kadronuz nasıl, oradaki çalışmalarınızı soracağım. Bir de tabii ki ihraç dediniz. İhracat çok önemli. Özellikle sizin gibi katma değerli teknoloji şirketlerinin ihracatı genel ülke ekonomisinde olumlu yansıyan bir unsur. Dolayısıyla yurt dışı hem ihracat tarafında hem yurt dışındaki planlar tarafında neler var gündeminizde buralarda? Müşteriler var mı? Önümüzdeki dönemde hangi ülkeler radarınızda olacak?
Yurt dışı açılımı bizde yeni değil aslında. Artık dördüncü yılımıza girdik. Bir Londra ofisinin açılmasıyla başladı bu süreç. İlk etapta Ar Ge'mizin geliştirdiği yazılımların bir startup yansıması olarak görünürken şimdi artık olgun bir şekilde sistem ve yapı oturdu ve küresel markamız Fraud nokta com aktif bir şekilde faaliyetlerine devam ediyor. Geçen sene Telefonica'dan bir yatırım almıştık. Bu sene de yine güzel haberlerimiz olacak bu anlamda.
Yatırım konusunda.
Evet. Şu anda Fraud nokta com'un Azerbaycan'da, Güney Afrika'da ve Fransa'da müşterileri var. Ee, devam eden tabii iş fırsatlarımız da var. Ee, İtalya, İspanya, Brezilya gibi ülkelerde. Bizim dünyanın birçok ülkesinde partnerlerimiz var, partner kanallarımız var. Biraz o kanallardan gelen taleplere göre odaklandığımız bölgeler şekilleniyor. Yani bizim spesifik olarak hedeflediğimiz bir bölge yok. Ee, niyetimiz şu, Türkiye'den çıkmış, dünyada bilinen bir marka haline gelmek Fraud nokta com'la. Uzaktan müşteri edinimi ve dolandırıcılığın tespitinde ne tür yazılımlara ihtiyaç duyuluyorsa Ar Ge'mizin bunu geliştirmesi ve bunun dünyaya ihraç edilmesi. Bugüne kadar çok şükür Türkiye'de birçok müşterimize çok ciddi katma değerler sağladık. Bunu artık ülkemiz için de sağlamak istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz.
Şimdi son elli saniyeye girdik ama ben biraz daha hani e, müşteri kitlenizi soracağım kurumlar anlamında.
Hı hı.
Genelde hangi sektörler, nasıl yapılar?
Hı hı.
Son elli saniyede de onu alayım Kadir Bey.
Tabii. Şimdi ilk başta faaliyet alanlarımızı saymıştım. Çok çeşitli aslında. Yıllarca e, yelpaze bayağı genişledi.
Evet.
E, bizim Türkiye'de neredeyse tüm sektörlerde müşterilerimiz var. E, bankalarla tabii ki çok yoğun çalışıyoruz. Fintechlerle son iki üç yıllık süreçte çok yoğun çalışıyoruz. Ama buna ek olarak eğitim, sağlık, e, enerji e, ve şu an yani aklıma gelmeyen birçok sektörde çok farklı irili ufaklı müşterilerimiz var. E, bu iki yüzden fazla dediğim kurumsal müşteri portföyünü de zaten çok çeşitli sektörler oluşturuyor.
Peki süremizin sonuna geldik. Kadir Bey, katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz İ H S Teknoloji C E O'su Kadir Yüceer'di. Kadir Yüceer'le birlikte Türkiye'de yeni gelişen, önümüzdeki dönemde daha da gelişmesi beklenen uzaktan kimlik tespiti ve doğrulaması sektörünü, biyometri sektörünü konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.